Sanki geliyor bu sefer.
Gelir artık gelsin.
Geldi. Bu sefer geldi. He, geldi bu sefer. Buna açıyorum. Pembe ajan kaskını verdi bir daha. Bu kalpli kıyafeti verdi. 100 oldu sandık. Hayır teşekkürler dedim. 100'den açtım bir daha.
Yüzü de aç.
Bir daha uzi verdi.
Yani bir uzi daha kaç tane materyal parçaladık?
Evet.
Bir materyal de olsa keşke.
Açıyorum.
Açacağım sana açacağım.
Bravo, 3 tane materyal çıktı lan. 3 tane materyal çıktı.
Ya Mehmet abi.
Aynı sayfada 3 tane materyal çıktı.
Helal olsun.
Aynı sayfada 3 tane materyal çıktı.
3 materyal mi? 3 materyalim olsa da
İlk onlu. Diğer en sonunda
3 materyal olmasa 4.
Vallahi götüne koyarım.
Bura bir tane materyal çıktı. Bu sefer çıkmadı. İki tane şeyim kaldı. 60'ım kaldı galiba. Yok, bir tane 60'ım kalmış.
E tamam 4 seviye evet yeter işte.
Bir tane daha şey çıktı, uzi çıktı. Bir tane daha açtım.
İyi.
Bir tane daha materyal verdi.
İyi.